Dostlar, herkese selam. Bir dört beş gündür kullandığım araba Suzuki Jimny. Yani bu otomobili zaten çok merak ediyordum. Geldiğinden beri de nasıl denir, hani böyle acayip mutlu olduğum zaman ağzım kulaklarıma varmış durumda. Çünkü meydan okuyan bir araba yani. O sıradanlığa, o rutinliğe, o her şeyin neredeyse aynı oluşuna meydan okuyor. Böyle arabaları çok seviyorum yani. Diyor ki ben başka bir karakterim, ben farklı bir şeyim. Bunu her açıdan haykırıyor. Seviyorum ya, böyle işleri seviyorum çünkü günümüzde baktığınız zaman ha, otomobiller kötü mü? Değil ama günümüzde baktığınız zaman neredeyse bütün otomobiller aynı olmuş durumda. Jimny ise tamamen kendine has karakteri olan, gerçi markasının zaten genlerinde S U V hikayesi var. Jimny ile bunu bambaşka bir karakterle devam ettiriyorlar. Jimny sadece tasarımıyla ve o farklı yapısıyla, e, meydan okumuyor. Aynı zamanda sizin de meydan okumanıza izin veriyor. Nasıl mesela? Ya şöyle söyleyeyim. Son dönemlerde off-road kabiliyeti açısından gördüğüm en iyi arabalardan bir tanesi. Keçi gibi ya. Yani böyle araziye giriyorsun. Elbette ki gerekli vites ayarlarını, işte dört çeker sistemini falan ayarlıyorsun. Sonrasında bırak abi, meydan oku ya, git. Hani asfalttan ayrıl, karadan, e, yol olmayan yerden devam et falan gibi bir şey söz konusu. Jimny'nin bu özellikleri hayran bıraktı. Buna bir de, e, küçük yapısıyla çok kolay kullanılmasını da eklemiş durumda. Mesela bir dönüş kabiliyeti var. Muhakkak bir yerde denk gelirseniz deneyin bakın. Yani sanki ben dönüyormuşum gibi. Hani böyle sağa dönersiniz ya, aynı <laughs> onun gibi neredeyse sağa dönüyor. İşte ya sağa sola dönüyor. Çok güçlü bir manevra kabiliyeti var. Bu çok güzel olan şeylerden bir tanesi. Yaşam alanında da sıra dışı, farklı, kendine has tarzı var. Küçük bir araç, boyutları oldukça küçük. Şehirde çok rahat kullandım bu sayede. Nefisti gerçekten. Uzun arabalardan artık şey olmuşum yani. Bir yeter falan olmuşum gerçekten. Küçük boyutlarıyla çok rahat kullandım.
Ee, küçük ama dört kişilik. Bu mesela efsane bir şey. dört kişi olduğunuz zaman bir bagaj hani çok yok. iki kişi yolculuk ederken arka koltuklar çok güzel katlanıyor. Arka taraf devasa bir bagaja dönüşüyor. Bu açıdan mesela iki kişiyseniz ya da tek çocuklu bir aileyseniz de sizin günlük ihtiyaçlarınıza çok net cevap verebilecek arabalardan bir tanesi. Ha, uzun yol kullanımı biraz yorucu. Çünkü belli bir hızın üstüne çıktıktan sonra biraz gürültülü bir araba. Zaten aslına bakarsanız da o tip bir yolculuk için yapılmış bir araba değil. Ben biraz şeyim, hani farklı bir tipim. Ben yaparım. Hani uzun yolda yaparım ve son derece keyif alırım ama sizin bunu bul-, bilmeniz gerekiyor. Uzun yola gitmeye kalkarsanız gerçekten gürültülü bir araçla yolculuk yapmış ol-, olursunuz. Ayrıca, e, sahip olduğu motor falan gibi detaylarla o otoyol sürüşlerinde yavaş kalacak arabalardan bir tanesi. Onun için uzun yolculukları çok tercih etmeyecekseniz daha avantajlı olabilirsiniz. Hatta sadece böyle şehir ya da kısa süreli seyahatlerde işte yüz kilometre falan gibi kullanacağım diyorsanız Suzuki Jimny kesinlikle tavsiye edeceğim arabalardan bir tanesi olmuş durumda. Alan alsın, <laughs> güle güle kullansın. Ben nasıl vedalaşacağım bilmiyorum. Bugün size bahsedeceğim bir diğer konu şu. E, sıfır kilometre otomobillerin ikinci el arabalardan daha uygun fiyatlı olması, daha doğrusu görünüşte öyle olması bitecek mi? Bitecek arkadaşlar. Yani bu zaten sürdürülebilir bir durum değil. Yani arabanın, e, sıfır kilometresi bir buçuk milyon, ikinci eli bir nokta sekiz milyon ya da arabanın iki bin yirmi üç modeli bir buçuk milyon, e, iki bin yirmi modeli de bir buçuk milyon gibi bir durum sürdürülebilir değil. Yani bunu, e, çoğu kabullenmiyor ama bu sürdürülebilir bir durum değil. Yani ikinci el otomobiller sıfırdan pahalı olmayacak. Ha bu ne zaman olacak? Ne zaman geçmişe döneceğiz? Bu konuda gerçekten, e, hani net bir tarih vermek çok zor. Ama bu yönde de değişim olacağı yönünde önemli sinyaller alınmaya başladı. Ne mesela bunlardan bir tanesi? Merkez Bankası'nın faizi arttıracağına kesin gözle bakılıyor. Eğer bu faiz arttırımı Bazı yerlerde konuşulduğu gibi yüksek olursa işte o zaman bu ikinci elin gerçek yerini bulması daha hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Ya bu kaçınılmaz bir son. Hani bunu oturup burada e, şu anda ben uydurduğum gibi bir şey söz konusu değil. Sürdürülebilir bir şey değil. Yani şu anda bir yokluk var, araba bulunmuyor, sıfır almaya gittiğin zaman elden üç yüz bin lira istediler falan gibi bir durum var. Ama bu durum bitecek. Bittiği zaman da ikinci elin fiyatları gerçek değerini bulacak. Buradan şu sonuca varmayın. Hani arabalar ucuzlayacak falan gibi sonucuna, onu dediğim sonucuna varmayın. Arabaların kaç para olacağını hala bilmiyoruz. Yani Haziran ayında bir üçüncü zam geleceği beklentisi var ki gelecek gibi görünüyor. İşte Temmuz ayında e, kur ne seviyede olacak, enflasyon nerede olacak bilinme, bilinmezliğini koruyor. Ama bunda bile biraz biraz bazı şeyler belli olmaya başladı. Yani kurun belli bir noktaya gelip orada en azından sabit kalacağı düşünülüyor. Kredi faizlerinin arttırılmasıyla birlikte insanların araba satın alma riskine girmeyip parasını bankada faizde kullanabileceği düşünülüyor. Aynı zamanda kredi faizlerinin yükselmesiyle birlikte ekonomide de biraz dengeler değişmeye başlayacak. Yani mesela bugün bayağı araştırdım. Maldan kaçış, hani maldan kaçış gibi bir şey gündeme gelenebilir, gelebilir. Hani yükselen faizlerle insanlar borçlarını kapatmak için, banka borçlarını ödemek için ellerindeki malları satabilir. Dediğim gibi hani bunun ne zaman olacağı belli değil. Ama bu durum sürdürülebilir değildi ve yavaş yavaş değişimin ayak sesleri duyulmaya başladı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.